Selam arkadaşlar. Bugün beraber az malzemeli, sağlıklı, fit bir krep yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Yumurtamızı kırıyoruz. Yumurtayı çırp. 2 su bardağı sütümüzü yumurtamıza katıyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Yulaf unumuzun üzerine 1 çay kaşığı tuz koyduk. 1 su bardağı yulaf unumuzu katıyoruz. Şimdi hepsini karıştırıyoruz. Karıştır, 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 karıştır. Aa, sizsiz olur mu? Beraber pişirelim. Tavamıza yapışmasın diye şöyle biraz zeytinyağı koyduk. Bakın şimdi ben bunu nasıl yiyeceğim? O tarifi de mutlaka deneyin. Çık tahin. Oh, pekmez. Bunu bir karıştır. Şimdi bunu daha da lezzetlendiren şey ne biliyor musunuz? Antep fıstığı tozu. İçine şöyle biraz atın.